Arkadaşlar merhaba. Efsun Ruhsar ben, nasılsınız? Bu akşamki konumuz pişman mı, geri dönecek mi konusu. Ne hissediyor, ne düşünüyor? Deste seçli olacak ama tek farkı ilk defa deste seçli açılımda Katina'yı da kullanacağım. Bakalım nasıl bir açılım olacak. Bu açılım adından da anlaşılacağı gibi ayrı olanlara, belirsizlik yaşayanlara, küs kalanlara hitap eden bir açılım. Umarım güzel sonuçlar alırız. Umarım aklınızdaki soruları cevaplandırmış oluruz. Ama ben hep söylüyorum, ne olursa olsun siz keyif almaya bakın. Hayatınızın merkezinde siz olun, bir başkası değil. Lütfen kendi değerinizi bilin arkadaşlar, olur mu? Geçmiş korkular, gelecek kaygısı, bunlarla vakit kaybedip anı kaçırmayın, hayatı ıskalamayın sakın. Çünkü hepiniz çok değerlisiniz. Hadi bakalım başlayalım destelerimizi ayırmaya. Bütünün hayrına olsun diyerek.
Evet arkadaşlar, destelerimiz hazır. Birinci destemiz ve ikinci destemiz. Hazırsanız başlayalım mı? Hadi bakalım, bütünün hayrına olsun. Bakalım bize nasıl yol gösterecek kartlarımız. Hmm.
Arkadaşlar gözünüz aydın. İlişkiniz şifalanıyor, iyileşiyor. Şimdi buraya baktığım zaman bütün gruplarımıza hitap ettiği için şu gruba özellikle hitap ediyor demeyeceğim. Şöyle söyleyebilirim. Her iki tarafta birbirini çok seviyor ve çok özlemiş. Aklınızdaki kişi sizinle buluşmak istiyor ve yeniden mutluluğu yakalamak istiyor. Siz ondaki masumiyeti görüyorsunuz ve ona hala sadıksınız. Bu arada e, çok büyük bir arzu da söz konusu. Sonuç kartımız Munzur atı da evet, pişmanlık var, özlem var, duygu var. Ama biraz daha sabır çalıştıran bir at olduğu için biraz daha zamanı var. Zaten altta gelen beklemede kalmak onun biraz daha gecikmeli geleceğini söylüyor bana. Kartlara baktığım zaman hem buluşma isteği var hem sevgide birleşme var ve bunun için bir fırsat doğacak. Mutlu sona ulaşmak, bir tamamlanma yaşamak istiyor. Siz onun tarafından hayal kırıklığına uğramışsınız ve artık her şey ortaya çıksın istiyorsunuz. Merak etmeyin arkadaşlar. Bunun planlamasını yapıyor ancak çok fazla korkuları var ve inzivaya çekilmiş. Henüz uyanamamış uykusundan. Evren sizin için çalışıyor. Sizin mutluluğunuz için çalışıyor ve zafer sizinle olacak. Aşk iyileşiyor arkadaşlar. Ve sizin ışığınız onu iyileştiriyor. Sizin aşkınız onu iyileştiriyor. İlişkiniz yeniden başlayacak. Çok fazla zamanı kalmamış ama yeniden başlayacak. Çünkü e, Hesse aynı zamanda pişmanlık atıdır. Pişman mı diye de sormuştuk. Çok pişman. Ve pişmanlığıyla gelecek olan birisini görüyorum ben. Az, az sabır. Çok az. Küçük küçük iletişim kurmaya başlar yine.
Siz de hayal kırıklıklarınızı ona anlatırsınız. İçinizde ne var ne yoksa dökersiniz. Bence gayet güzel çıktı. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Umarım memnun kalmışsınızdır arkadaşlar açılımdan. Keyif almışsınızdır. Şöyle bir ikinci destemizi, ilk destemizi pardon toplayalım. İkinci destemize geçelim. Bakalım ikinci deste neler diyor. Hadi bakalım bütünün hayrına olsun. Geri dönüş kartı direkt açıldı zaten. Bakalım nasıl bir geri dönüş olacak. Pişmanlık kartımız da geldi. Bekleyin, acele etmeyin. Olaylar kendiliğinden gelişecek. Kart bu arada e, yine bütün gruplarımıza hitap ediyor arkadaşlar. Özellikle almamız gerekenler varsa şayet Başak Burcu'yla Oğlak ön planda ama onun dışında bütün burçlarımız var. Aklınızdaki kişi geri dönmeyi zaten planlıyor. Bu biraz zorlu bir yol. Onun inadının kırılması gerekiyor ve bir seçim yapması gerekiyor. Siz yeniden güvenmek istiyorsunuz. Bir yerde buluşma söz konusu ve benim burada gördüğüm siz ruh eşisiniz. Emeklerinizin karşılığını alacaksınız arkadaşlar. Aranızda denge sağlanacak. Sizi koyduğu nokta bolluk, bereket tanrıçası. Afrodit gibi görüyor sizi. Şu an sadece kendini dinliyor ve neyin doğru neyin yanlış olduğunu anlamaya çalışıyor, idrak etmeye çalışıyor. Bazı konularda hala kendini haklı görüyor. Siz çok hassas bir yapıya sahipsiniz. Ve artık dengeyi sağlamasını istiyorsunuz. Ben elimden geleni yaptım diyorsunuz ve oturmuş sonucu bekliyorsunuz. Sonunda böyle bir e, en fazla dört haftalık bir süre zarfı içerisinde ben telefonla değil ama yüz yüze Her şeyi konuşacağınızı düşünüyorum. Birbirinize ayna görevi görüyorsunuz. Pişman mı? Evet, gerçekten pişman ve kendini inzivaya çekmiş. Pişmanlığının da bilincine varmış. O da dengeyi kurmaya çalışıyor ama sürekli negatifle beslenen bir yapısı var. Bekleyin arkadaşlar. Bu insan da en geç dört hafta içerisinde sizinle irtibata geçecek. Eğer siz olur derseniz bu iş olur. İkinci deste için de söyleyeceklerim bunlardı. Sorularımızın cevaplarını aldık diye düşünüyorum. Pişman mı? Geri dönecek mi? Evet, pişman, geri dönecek. Ve bunu yaparken de sizin güveninizin sars- sarsıldığının farkındayım. Belki üzerinden epey bir zaman geçti. Ama siz o pişmanlığı göreceksiniz arkadaşlar ve duyacaksınız da. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benden bu kadar. Umarım güzel, keyifli bir açılım olmuştur. Umarım almanız gereken cevapları da alabilmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.